Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kötü dok kötü doktor diyorum ya. Kötü öğretmenden kaçış bir oynuyoruz arkadaşlar. Bunun ikisi de var ama ben ilk önce birini sonra ikisini çekmeyi isterim. Yürü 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 yürü. Allah dur. Abi ya. Oyunumuzun gerçekten kaç stage'den oluştuğunu hiç ama hiç bilmiyorum. Lan bir git. Ben buraya spawn point çekmemişim. Burada spawn point yokmuş ki. Evet arkadaşlar. Bu videoya da e, bu videoya da kötü doktordan kaçış videosuna gösterdiğiniz ilgiyi bekliyorum arkadaşlar. Tamam. Tamam. Tamam, güzel. Yaptık burayı da güzel bir şekilde. Sıradaki yer burada. Direkt burada. Şurada bir kapı var ve evet. Girdik bu kapıdan da direkt state dörde geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye ben Arkadaşlar bir saniye. Ya da yok yok. Öldüm mü? Aa, ölmedim. Büyük bir şans anı gerçekten. Arkadan garip sesler geliyor sözlerim ve bir kanalizasyon. Bu mu? Değilmiş. Bu arada state altıya geldik direkt. Daha state birde olanlar var. Yazık. Buraya giriliyor mu? Ha, burada zaten çıktığımız yer değil mi? Tövbe tövbe. Buradan. Aa doğru. Ortadan mı? Aa vallahi doğru. Salladım tuttu lan.
Şey, bugün haberlerde söyledi. İnternetten siparişler birkaç güne geliyormuş.
Sallıyorum şu an. Zaten yukarıda yazıyordu. Obi sallıyorum. Sallamamların hepsi tuttu oğlum.
Çıkar alırdım ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geçmek istiyoruz ve öldük. Aferin bize. Aferin bize arkadaşlar. Sabah attım Soccer Manager videosuna da lütfen like atmayı unutmayın. Yeni kariyere başladık. Ama niye benim hep tahminlerim tutmuyor? Az önceye kadar tahminlerim tutuyordu. Şimdi tutmaması tuttu.
Suyu küçük işte.
Yok yok, bu buldum abi. Bunu da şeyde buldum ya.
Bu mu lan? Aa vallahi buldum. Bu mu?
İnsan falan mı bitmiş?
Ama tuvalet kağıdı yok.
Öldüm.
Islak mendil yok. Peçete yok. Havlu yok. Ya diyor, diyorum sana.
Evet arkadaşlar, aman aman aman.
Şimdi görebiliyorsun sen kaç gün
Ben ama dokup durmadım. Arkadaşlar ben burayı yapamayacağıma eminim. O yüzden ben bir durdurayım. Arkadaşlar çok yoğun uğraşlar sonrası girdim. Ve şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Güzel bir soru. Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Buradan mı lan? Burası. Aha. Harbiden buradaymış. Oğlum nasıl lan? Anam dur. Öyle bir okul ki abi. Tuvalette gizli geçit var. Oh my god. Bu ne? Bunlara mı değmemiz gerekiyor? İki tane sosis olunca. Allah. Şimdi gene sosislere mi değmemiz gerekiyor? Ha yok, galiba sosislere değmememiz gerekiyor. Ve ben değdim, doğru. Değmem. Aa, orada bir şey var. Buradan değil, dur. Bu ne abi? Buna değirsek ölüyor muyuz? Hayır. Okulun içinde de böyle şeyler biraz anormal değil mi? Şuradan geçelim. Güzel. Dur şimdi buradan. Dur buradan geçemeyiz. Orası çok dar. Tamam. Gel gel gel. Burada bir yer var arkadaşlar. Erkekler tuvaletinden çıktık ve labirente giriyoruz.
Yo yo yarın yaparız. Annem gelecek ya ben yarın.
İnşallah buluruz. Bulamazsam videoyu durduracağım çünkü kameramın şarjı az.
Allah'ını seveyim ya.
Ne yapacağız şimdi? Duşa mı giriyorsun?
Evet arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Şuraya giriyor ya. Kadın kadın.
Abi dur abi dur. Abi bu ne ya? Abi oyuna bir bak geleceği eksikti arkadaşlar. Ben geliyorum. Aha. İnşallah bulmuşumdur. Vallahi buldum mu? Harbiden buldum. Çok iyi. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Anam. Ölmedim harbiden. Gidiyoruz arkadaşlar. Kaç stet var hiç haberim yok. Allah dur. Hepsi o adamın yüzünden. Aa, bak adam hak ettiğini buldu. O burası değil, orası. Bu arada sonunculuktan birinciliğe yükselmek ve kaçtık mı?
Verdi ya paylaştı.
Harbiden kaçtık mı ya şimdi?
Yoksa ödev bile yapılmazdı. Baran da öğrendi. Sayfa geçmeyi video işte çocuğum açık diye öğrendi.
Evet, hepsini al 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 al. Ölüyor muyuz buradan düşüp?
Onları ben alayım artık.
Oha. Harbiden öldük lan. Biraz ödülümüzü kullanalım arkadaşlar. Değil mi? Çünkü az oldu video süresi. Çok hızlı kaçtık. Dur alamadım bir saniye. Heh. Red.
İyi ki de sandviç çadırdan tuttum abi.
Güzel. Yellow'u da aldık. Blue'u da alalım. Bu iş tamam. E şunu da alalım ya. Çantada mı? Aynen, çantada bayağı almışız lan burada. Evet şimdi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dur abi dur dur. Bir işle hallolur bu. Aynen. Çok iyi be. Biraz yellow kullanalım. Arkadaşlar bildiğiniz şey yapıyoruz ya. Havada yürüyoruz. Arkadaşlar harbiden havada yürüyoruz. Şimdi biraz kırmızı yapalım. Abi dur, düşüyordum. Düştüm zaten. Oha, zıplayarak çantadan biraz blue alalım. Abi dur, düştüm ya. Ödül çok iyi. Evet. Vallahi güzel ödül ha. Vallahi çok güzel havada yürüyoruz arkadaşlar bildiğiniz. Ruba daha yeni yeni alışıyor arkadaşlar.
Ha. Aradı beni, ben ayırttım ona para.
Kaç para çekti?
Beş bin lira.
Beş bin lira var mı cebinde?
Arkadaşlar. Dur düştük. Aa düşmedik. Burası neresi? Burası neresi? Dur şuraya düşelim mi?
Para alındı mı eve?
Baksana abi. Dur şimdi bizim yere gidelim ya. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Lütfen bu Roblox şeyine de çok güzel şeyler yapın arkadaşlar. Yani siz anladınız. Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.